Hadi ya, ben, hadi şey yap. Şey yapalım. Kanalı açalım. Kanala video çekelim. Ama çok yoğun. Ama aynı eşitlikte yok bak. Gelmiyor benim.
Ne yapıyorsunuz şimdi?
Ee, şimdi bir, bir yerden bir yere deniz yapıyoruz.
Deniz. Bir yere bir göl attık. Şuraya da bir tane göl attık. Orayı birleştiriyoruz şu an.
Hmm.
Sonra gittikçe büyüteceğiz. Değil mi?
Evet. Ben biraz şurayı yaptıktan sonra ben e, su almaya gideceğim.
Su dökeceğiz.
Sonra su dökeceğiz.
Deneyeceğiz. Bakalım olacak mı? Abi sen de koş su getir söylüyorum.
Şimdi ben gidiyorum.
Hadi koş. Geç geç geç.
Rüzgar bence daha da derinleştirebilirsiniz orayı.
Derinleştiriyorum işte. Genişle. Dök.
Şimdi suyumuzu döküyoruz.
Öbürünü de dök çabuk.
Öbürsünü de döküyoruz. Ve ben kazandım.
Hadi koş. Git su. Dök. Dök git dök koş.
Su çabukça kurudu.
Biz de hızlı olun.
Heh. Çok yoruldum. Artık daha fazla. Güzel. Bunu buraya doğru aç. Çok derin yapmışız. O yüzden
Su çabucak gidiyor.
su hem çabucak gidiyor.
Hem de daha çok fazla.
Hem de artık nefesim bitti.
Hadi anne.
Daha fazla gidemeyeceğim için artık yükseltmeye karar verdik.
Burada da kum var bak. Orada da kum var.
Ya bu kadar yeter. Ben tekrar deneyeceğim.
Ben koş. Ben
Ben tekrar şansımı tekrar deneyeceğim.
Rüzgar şimdi ne yapıyorsunuz?
Abim su getiriyor, biz de burayı biraz yükselttik. Dere yapacağım.
Bakalım. Bu sefer inşallah olur.
Oluyor. Nereye takıyor? Ne biraz alalım. Ama o bayağı da
Ben çıkmıyorum. Bakalım. Siz birazcık daha sen su doldurup gelin. Ah koş. Şimdi görevleri değiştirdik. Şimdi şimdi işte görevleri değiştirdik. Bu arada ben kendimi size tanıtmayı unuttum. Ben Hasan. Ee, öbür kişi giden de adı Rüzgar. Benim kardeşim oluyor da.
<laughs> Kol açtı. <laughs> Abi. Hadi ben gittim.
Artık koşacağız. Bu sefer de çok şey yaptım. Çok oldu.
Hadi hadi. Hadi ne yapıyorsun ya?
Sallıyorum.
Allah.
<laughs> Şimdi değiştirelim gene.
Hayır.
Al.
Hayır. Bekle. Arkadaşlar yine yapamadık ama hala deneyeceğiz. Önce kenarları kapatacağım.
Ben de çimento süreceğim. Abi sen burayı yakmışsın. Dur ben oraya koyayım.
Buradan denizi göz, e, göletimizi gözetlemeleri için
Gözetleme kalesi.
yani e, oyun oynuyor gibi söylenebiliriz ama
Gözetleme kalesi.
şuraya bir tane dürbün yapabilirsem yapacağım.
Dur abi. Konuş. Konuş abi sen.
İki dakikaya geliyorum.
Rüzgar'cığım sen ne yapıyorsun şimdi?
Kenarları kaplıyorum. Abi kenarları kapladım bak.
Aa, su döküldü yalnız.
Şu an şuraya koyalım.
Şurada minik su alalım.
Abi bak. Ne yaptım?
Islatalım.
Abi. Bak. Ne kırık top lafla.
Çiğ gibi yorulmuş gibi yapalım. Çok sıvı oldu.
İstiyorsan siz de bunu yapabilirsin.
Azıcık böyle koyalım böyle. Sonra
Ay ay uy.
uy, çok azıcık bir tane parmağımızı ıslatmamız yeter.
Uy, uy. Bak bence senin ne işin var? Ben buraya git.
Sonra bunu şöyle kazıp ya da isterseniz direkt böyle böyle yapabiliriz.
Abi. Abi. Abi minik küre çıktı. Buradan. Arkadaşlar abimin de minik küre işi var.
Ee, şimdi tekrar yine
Abi bak. Bak. Abi. Bunun içini kazacağız.
rüzgar, rüzgar, rüzgar böyle yapsın. Ben de içeriye düzelteyim. Küreğini alabilir miyim?
Ah.
İlla büyük küreğiniz olmasına gerek yok.
Abi biraz çıkar mısın?
Böyle bir küreğiniz olsa da olur.
Abi.
Şurada kazalım.
Ya şöyle şöyle.
Aslında benim aklımda başka bir fikir vardı da. Sonra aklıma bu geldi, daha güzel olur diye düşündüm.
Vallahi gittikçe zorluyor işte.
Gittikçe bence gayet güzelleşiyor. Su koyamadığımız için aslında buraya böyle beyaz bir şey koysak ya da siyah fark etmez, rengi fark etmez. Kalın bir şey koysak su geçirmesi daha güzel olur da.
Aha. Toka buldum.
Aa, ne buldun Rüzgar?
Hazine.
Hazine.
Taka bulmuş.
Bakalım neymiş o?
Hazinemiz toka çıktı.
Getir hemen yıkayalım.
Hemen bir bakalım, su tut.
Çiçekli toka çıktı.
Aa, çiçekli toka bulduk. Evet.
Anne bak çiçekli toka. Anne. Dur.
Uzun sürede kaybolmuş. Şöyle gördüğünüz gibi çizilmiş, hatta rengi solmuş. Allah.
Hazi, birinci hazinemiz bulundu. Değil mi abi?
Burada kazı yaparken bulmuş olduk. Şimdi şunu suya atalım.
Artık kalsın.
Başka bir şey bulursak yine o suya atacağız. Sonra devam edelim göletimize.
Abi sonra ben de yardım edeceğiz. Çünkü bayağı bir kazmamız gerek. Baksana ya. Tamam.
Bayağı zor.
Aynen ben de geldim. Abi klonu kullanabilir miyim minik?
Kullan kullan.
Poyraz. Şey arkadaşa söyleyin işte. Abone, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ha?
Ben söyleyeyim. Arkadaşlar gerçekten ilk defa böyle bir şey yaptık.
Artık benim de büyük küreğim var. Hemen yola başlayalım.
Aslında siz mola verip de yapabilirsiniz de.
Biz mola vermedik.
Biz mola verdik bir kez. Sonra devam ettirelim videoyu. Çok değişik şeyler buluyoruz. Herkes çöplerini yere atıyor. Sen daha bul. Daha demin şurada ben bir şey görmüştüm de.
Abi büyük küreği alacağım iki dakika.
Bir tane daha var.
Abi büyük küreği verir misin?
Bakalım.
Abi suyu uzat, şunu yıkayacağım.
Zaten millet her çöplerini her...
Abi buna bandırdım küreğimi. Abi su getirsene. Getirir misin biraz?
Biz de bir küreği alabilir miyim?
Abi şu, şu temiz suyu dökeceğim Allah.
Hayır dökme dökme.
Ya abi ama lazım.
Sonra getiririz.
Evet arkadaşlar, e, biz su dökemedik.
Çünkü çok
Çünkü çok kuru oldu. E, topraklar suyu çektiği için kuruyor.
çok
Benim gidip gelesiye kadar kardeşim de yetişemedi. O yüzden aslında denizin kenarında yapabilirdik de.
ne yapıyorduk? Bari kenarına yapalım mı?
Belki birazdan denize de gidebiliriz. Denizin kenarına da gidebiliriz. Baksanıza arkadaşlar ne kadar kazdık.
Arkadaşlar çok kötü. Arkadaşlar çok güzel gidiyor.
Nasıl gidiyor Poyraz çalışmalar?
Çok iyi ve ama çok yorucu.
Çok mu yorucu? Yoruldunuz mu?
Evet.
Yorulduk ama mola vermek yok.
Bence mola verebilirsiniz.
Hayır. Mola veren adam yapamaz.
Aferin size.
Pes etmek yok.
Ve zaten zaten yok.
Büyüklerinize bir şey söylemek istiyor musunuz buradan?
Hepinize iyi akşamlar.
Yok. Ee,
Çöplerimizi ne yapmıyoruz?
Çöplerimizi çöp kutusuna atıyoruz.
çöplerimizi denize atmıyoruz. Yerlere atmıyoruz. Onun yerine ya geri dönüş ya geri dönüşüme ya da öbür atıklar kutusuna.
Çöp kutusuna atacağız. Ya da çöpe.
Evet.
Çöp kutusuna yani.
Belleri de yere atmayalım. Bir kutusuna atalım sadece.
Zaten birkaç yerlerde görmüşsünüzdür.
Oraya.
Geri dönüşümü oraya atalım. Mesela e,
Çocukların sağlıklı büyümesi açısından çok önemli değil mi?
evet.
Evet. Asla sigara içmeyelim çocuklar.
Mesela e, çocukları hastala, hastalanıyorlar ya, hatta posterlerini bile görüyorsunuz. E, hastalanıyorlar, hatta ilaç alacak parası kadar yoklar. O yüzden hatta bazı insanlar vermiyor. E, sokakta dinletiyorlar. Para toplamaya çalışıyorlar. Neyse devam edelim.
İşimize devam.
Bakalım bir şey daha bulabilecek misiniz oradan?
Bilmiyoruz.
Allah bilir.
Onu da Rüzgar Bey'imiz buldu.
Evet. Rüzgar'ın şansı yaver gidiyor ha.
Sen oraya git.
Evet. Benim şansım hiç yaver değil.
Rüzgar var mı bir şeyler?
Yok vallahi. Neyse neyse taş.
Ama çöp var.
Neyse neyse taş değil.
Arkadaşlar Rüzgar bir kaçsana.
Abi sen mola ver. Öbürümüz çalışsın, öbürümüz mola versin, sen çalış.
Rüzgar kaç Kaç be.
Olur.
Arkadaşlar ne kadar kazdığımızı gösterelim. Arkadaşlar bakar mısınız ne kadar kazdık?
Abi sen şimdi mola ver, ben kazıyorum.
Ver ver.
Ben mola...
Ben şurayı da kazayım.
Abi ben kazanırım zaten, ben istiyorum. Şimdi altıda.